Fethullahçı terör örgütü devleti ele geçirmek için bütün kurumlara sızmaya çalıştı. Terörist elebaşı Fethullah Gülen'in karargahı ise Amerika Birleşik Devletleri'ydi. 2007'den sonra örgütlenmesini tamamladı. Devlet, 17-25 Aralık yargı üzerinden yapılan darbe girişiminden sonra FETÖ ile her alanda mücadeleye başladı. FETÖ de darbe girişimine hazırlıklara 27 Aralık 2015'te başladı. Adil Öksüz, Kemal Batmaz, Hakan Çiçek, Nurettin Oruç ve Harun Biniş. Örgütün sözde yöneticileri olan bu isimler TSK'ya sızdırdığı üyeleriyle Ankara'da bir villada toplanarak darbeyi planladı.
Örgüt gizli toplantılarında darbeyi yönetmek üzere 38 kişi belirledi. Adına da Yurtta Sulh Konseyi dendi. Darbe çoğunluğu sivillerden oluşan bu teröristler tarafından yönetilecekti.
15 Temmuz akşamı darbecilerin birbirlerini tanımaları için seçtikleri parola "Yurtta Sulh'tü. 15 Temmuz'da ihanet planı devreye sokuldu. Şimdiki adı Mürtet Hava Meydan Komutanlığı olan Akıncı Üssü FETÖ'nün ihanet girişiminin yönetildiği ana karargah olarak kullanıldı. FETÖ, TSK'daki mensuplarını 15 Temmuz 2016 günü harekete geçirdi. Ancak aynı gün saat 14.45'te Kara Havacılık Komutanlığı'nda görevli bir pilot MİT'e gitti. Teşkilata helikopterle saldırı olacağını ihbar etti. Darbeciler ilk fiili hamleyi ele geçirdikleri TSK mesaj sistemi üzerinden yaptı. FETÖ'cüler kontrollerinde olan birliklere Harekat Yıldırım Planı başlığıyla 20 maddelik sıkı yönetim talimatı gönderdi. MİT pilottan alınan bilgiler doğrultusunda harekete geçti. Saldırının nasıl gerçekleşeceğine dair detayları Genelkurmay Başkanlığı'na iletti. Genelkurmay'da yapılan toplantılarda birliklere acil kodlu 3 emir geçildi. Deşifre olduklarını anlayan darbeciler düğmeye bastı. FETÖ üyeleri 16 Temmuz saat 3'te gerçekleştirmeyi planladıkları darbe girişimini 6 saat erkene alarak Harekat Yıldırım planını harekete geçirdi. Saat 21.20'de Genelkurmay Başkanlığı'ndan silah sesleri duyuldu. O saatlerde Boğaziçi Köprüsü'nü kapatan darbeciler vatandaşa tatbikat yapıldığı yalanını söyledi. FETÖ 15 Temmuz ihaneti sırasında darbecilerin içlerindeki dağılmayı önlemek için telsiz konuşmalarında ve sosyal medyada kara propaganda yaptı. Darbe girişiminde FETÖ 35 askeri uçak, 74 tank, 246 zırhlı araç, 3 askeri gemi, 3992 silah, 37 askeri helikopter kullandı. 10.000'den fazla FETÖ üyesi asker ve sivil darbe girişiminde rol oynadı.
Devletin kılcal damarlarına kadar sızan FETÖ, Türkiye Büyük Millet Meclisi, Cumhurbaşkanlığı Külliyesi, Emniyet ve 15 Temmuz Şehitler Köprüsü ve Fatih Sultan Mehmet Köprüsü gibi kritik noktaları bombaladı. Halkın üzerine ölüm yağdırdı. 253 kişi şehit edildi, 2700'den fazla kişi de gazi oldu. Türkiye 8 yıl önce bugün insanlık tarihinin en alçak ihanet girişimini yaşadı.
Milletimizi illerimizin meydanlarına davet ediyorum. Havalimanlarına davet ediyorum.
FETÖ'nün 50 yıldır sinsice hazırladığı plan, işte bu çağrı sonrası halkın sokaklara inmesiyle bertaraf edildi.